Güzel canlar, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Aşkı niyazlarımı sunuyorum. Bugünkü muhabbetimizin konusu talip can verendir. Talip can verince aynı zamanda ruhu da edinendir. Öncelikle bu can kelimesini bizim çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor güzel canlar. Can kelimesi ne anlama geliyor? Can, yaşayan cümle varlıkların yaşamasını sağlayan, varlığın ölümüyle, hakka yürümesiyle varlıktan ayrıldığı düşünülen, inanılan madde dışı bir varlık. Dikkat ederseniz güzel canlar, can elle tutulmaz, gözde görülmez. Fakat varlığı bilinir noktasında ifade edilen bir cevher, bir kuvve. Can genellikle nebat, yani bitki aleminde, ikincisi hayvanat aleminde, üçüncüsü insan aleminde güzel canlar. Olduğuna inanılan bir cevher, bir güç, bir kuvvet olarak ifade ediliyor. Bu yaşamın tözü, yaşam ilkesi olarak da dile getirilen bir şey. Can kelimesi Farsça ve Orta Farsça, yani Pehlevice, Pehlevice'de yaşam sözcüğünden gelmekte. Avesta ve Zend dilinde de aynı anlama geliyor güzel canlar bu. Jiva, Jiva, Jivan noktasında yaşam olarak ifade edilmiş. Canın mekanını da belirleyemeyiz. Bugün bitki aleminde, hayvan aleminde, insan aleminde canın yerini belirtemeyiz. Neden? Her yerde. Buna bir mekan da tayin edemeyiz. Peki, talip can verirse ruhu edinir kelimesinin manası ne? Can başka bir şey mi? Ruh başka bir şey mi? Bizim bunun ayrımını yapmamız lazım. Başka bir şey daha ifade edeyim güzel canlar. Aslında kainatta var olan cümle varlık Cenab-ı Hakk'ın nurundan geldiği için mümkünatı yok ki cansız olsun. Cansız dediğimiz şeyler hareket etmedikleri için veya da hareketleri başka bir şeyin hareketine veya da müdahalesine bağlı olduğu için böyle söyleniyor. Ama Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili çeşitli ayetler var. Bunlardan bir tanesi İsra suresi kırk dördüncü ayet. Yedi gök, Yeryüzü. Çok dikkatinizi çeksin. Yedi gök denince yedi tane katmandan bahsediyor. Ama yeryüzü ve içindekiler denilince güzel canlar, bakın bir katmandan bahsedilmiyor. Onu tesbih eder. Tesbih ne demek? Anmak demek. Peki biz yedi gök denince neyi kastediyoruz veya da yer noktasıyla neyi anlıyoruz? Yedi gök demek aynı zamanda insanın idrak noktasının mertebe mertebe olmasını kasteder. Yani mana alemindeki mertebeleri ifade ediyor. Yeryüzündeki bulunan cümle varlık aslında tek olan varlığın şuhud aleminde farklı suretlerde görünmesinden başka bir şey değil. Bir, bedeniniz sizin yeryüzünüz. Mana aleminiz gökyüzü. Şeriat için gökyüzü yukarısı. Yeryüzü dünya. Dikkat ederseniz ayet hem hakikat ehlinin algısına hem de şeriat ehlinin algısına tarif vermekte bu noktada. O zaman bu bedenin içerisinde olan her şey onu zikretmekte. Aynı zamanda mana aleminde bulunanlar da onu zikretmekte. Melekut aleminde olanlar da onu zikretmekte. Bu nokta itibariyle zahir dünyada veya da kainatta var olan bütün varlık Allah'ı tesbih etmektedir. Onu hamd ile tesbih etmeyen hiçbir varlık yoktur. Fakat siz onların tesbihlerini anlayamazsınız, kavrayamazsınız. Bu kimin için söyleniyor? Bu avam için, nadan için, cahil için, şeriat ehli için söylüyor, söyleniyor. Neden? Çünkü şeriat ehli hal dilini bilmediği için, lalu gevheri bilmediğinden dolayı varlıkların tesbihini anlamasının mümkünatı yok. Peki varlıkların tesbihini kim bilir? İnsan-ı kamil bilir. Eğer Muhammed Mustafa o maneviyat noktasında olmamış olsaydı bu ayeti beyan etmesinin de mümkünatı olmaz. Çünkü haberdar olan ancak haber getirebilir. Habersiz olanın haber getirmesinin mümkünatı yok. Cenab-ı Hak ile bağ kuran kainatın cümle varlıklarından haber getirme niteliği ve özelliği vardır güzel canlar. Kuşkusuz o çok hoşgörülüdür, çok bağışlayıcıdır. O zaman Kainatta hiçbir varlık yoktur ki can noktasından uzak olsun. Aslında cansız dediğimiz varlıklar da canlı. Eğer ki canlı olmamış olsaydı su ile toprağın birleşiminden diğer varlıkların hayat bulup ortaya çıkmasının mümkünatı da olmazdı. Fakat canla ruh arasında çok ince bir ayrım var. Bir, madde aleminde buna çekim gücü noktasında, çekim gücü noktasında bir olgu olduğu için cazibe deniliyor. Bakın, cazibe denince ne aklımıza geliyor? İnsanlardaki cazibe, doğadaki cazibe. Cazibe demek çekim demek. Madde aleminin içerisindeki çekim gücünü ifade etme noktasında bu kullanılır. Bu ne demek? O zaman madde aleminin içerisinde çekim gücüyle bir can noktası var. Buraya biz ne diyoruz? Elektronlar, yani atom noktasında, atomun içinde proton, nötron, kuark, gluon ve karanlık madde. Onun üstünde hemen nebat alemi, hemen onun üst aşamasında hayvanat alemi. Dikkat edin, buraya kadar can var. İnsana geliyoruz. İnsanda can var. Fakat Allah madde alemine ruhundan üfledim demiyor. Bitki aleme de ruhundan üfledim demiyor. Ama insana geldiği zaman ruhundan üflediğini söylüyor. Oysa bu dört mertebede can var ama aynı zamanda insanda canla birlikte ruh söz konusu. Peki bu ruh noktasını beyan etmek için eğer ki Kur'an elinizde varsa güzel canlar, lütfen Bakara suresinin otuz üçüncü ayetini ve otuz dördüncü ayetini işleyeceğiz. Allah buyurdu: Ey Adem, haber ver onlara onların adlarını. Kimin adlarını? Meleklerin adlarını. Çünkü öbür ayetler Adem'in yaratılışı, meleklerin acziyetini ifade ediyor. Adem'e bütün isimlerin öğretilmesi aynı zamanda Ceberut aleminde Adem'e yüklenmiş olan her şeyin cem olduğunu burada ifade etmekte. Adem onlara onların adlarını haber verince, çok dikkat edin, Adem onlara onların adlarını haber verince ne demek bu? Yani Adem var olan bütün varlıkların nitelik ve özelliklerinin ne olduğunu onlara beyan ediyor.
Burada Adem ne konumuna düştü? Bilici konuma düştü. İdrak edici konumuna düştü. Gerçek anlamda görme noktasındaki görüye düşmüş oldu güzel canlar. Allah şöyle buyurdu. Dememiş miydim ben size ki ben göklerin ve yerin gaybını en iyi bilenim. Farkında mısınız? Burada çok gizli bir söylem var. Ben göklerin ve yerin gaybını en iyi bilenim. Allah Adem'e bütün isimlerin niteliklerini, özelliklerini öğretmişse Adem cümle varlıkların gaybına da hakim midir, değil midir? Onun için ayetleri çok dikkatli okumamız lazım. Çok iyi anlamamız lazım. Ve burada diyor ki alemin, ben alemin ve ben sizin açığa vurduklarınızı da saklıya geldiklerinizde en iyi bilenim. Şimdi güzel canlar, Allah Adem'e bütün nitelik, vasıf ve özelliklerini vermişse, o zaman burada Adem de Allah'ın alem ismini, esmasını müsemma etmişse, Allah koşuluna gelen Allah'ın izniyle cümle alemlerin açığa vurduklarını da gizlediklerini de bilmekte. Ama işin vurucu noktasını şimdi otuz dördüncü ayette göreceğiz. O vakit biz meleklere Adem'e secde edin demiştik de. Burada duralım. Şimdi melekler bilenin karşısında mı secde ediyorlar? Yani kendi isimlerini kendisine, kendilerine beyan eden, bilgili olan Hakk'ın ilmiyle ilimlenmiş olanın karşısında secde etmektedirler. Hepimiz de öyle yapmıyor muyuz? Bir bilim adamının veya da gerçekten alim olan bir kişinin karşısında daha edep ve saygı içerisinde hürmet etmiyor muyuz? Farkında mısınız? Burada secde edilen yer idrak denilen, bilme denilen tam kemalet noktası. Bugün dininizi kemale erdirdim demek, Cenab-ı Hakk'ın Adem'e verdiği bütün isimlerle insanın dini kemale götürebileceği çok net. Bugün dininizi kemale erdirdim demek, buradaki kemale erme din noktası İmam Ali'dir. Çünkü Gadirhum'da beyan edilen noktadır. O zaman Ali noktası secde edilecek olan noktadır.
Hepimiz âli noktasına yolculuk edip âli noktasının bütün hüsnü güzelliklerini edinme noktasında bir çaba içerisindeyiz. İblis dışında tümü secde etmişti. İblis yan çizmiş, kibre sapmış ve nankörlerden olmuştu. Bu nokta itibariyle her can hak ile hak bile olsa güzel canlar, sapmış olan her zaman yanınızda olacak, haberiniz olsun. Şeriat ehlinde işlevsel olarak yanında olacak. İnsan-ı kamilin yanında da insan-ı kamilin hükmü altında sessiz, sedasız kuzu gibi olacak. Ses bile çıkmayacak ondan. Dikkat ederseniz ruh kelimesi, ruhu edinme noktası cümle varlığın bilgisini bilip cümle varlığa onun ne nitelikte olduğunu ona haber vermekten geçiyor. Bu nokta itibariyle insan hem can dediğimiz ve canın tekamülü olan en üst mertebede ruhu edinme noktası gerçekleşirse kemalet noktası da gerçekleşmiş olur. Bizim amacımız can noktasında kalmak değil, canı vermek noktasında kalmak. Talip mal bir yana canı canana vermezse canlanla bir olması imkansızdır. Şimdi nasıl ki buğday tanesi toprağa malını veriyor mu? Malını vermek ne demek? Yani o üzerindeki kabuk, bedeni. Bu nokta itibariyle canını veriyor mu? Canını da veriyor. Buğday tanesi toprakta ölmedikçe, varını ve canını vermedikçe yeniden birçok buğdayı meydana getirmesinin mümkünatı yok. Sadece buğdayı meydana getiriyor. Kökü getiriyor, yaprağı getiriyor, sapı meydana getiriyor, buğday tanelerini meydana getiriyor güzel canlar. İnsan da buğday gibi canını ve varını vermedikçe hakta yeniden doğup ürünü o kadar çok olmaz. Bir tane toprakta ölüyor ama bazen bir başakta çok sayıda buğday tanesi meydana gelmekte. İşte insan da ne zaman malı mala, canı cana katar, tende, ruhta, onunla tek olma noktasına gelirse güzel canlar, Cenab-ı Hakk'a da vasıl olur, vuslatını da gerçekleştirmiş olur.
İkrarlı, inançlı, ihlaslı talibe mürşid-i kamil pir ene, yani ben makamı bahşettiğinde kainatı bahşetmiştir. Bu da canın verilmesiyle mümkündür güzel canlar. Şöyle ki talip enesiyle gelir ama pirin enesiyle geri döner. Çok dikkat edin. Talip kendi enesiyle, ene demek ben demek. Her talip kendi beniyle gelecek. Ama ne zaman irşat oldu, bu el pirinin benini alıp gidecek. Pirin beni ne demek? Hak noktası demek. Bu hak noktasıyla geri dönen talip artık benin ne olduğunu bilmiş noktasında olacak. Çünkü hem kendi ben noktasını biliyor, çünkü gelirken öyleydi. İkincisi, ikinci beni edindi, onun da ne olduğunu biliyor. İki tane benliği de tanıyıp ama Hakk'ın benliğiyle kalanlar Cenab-ı Hakk'ın bütün güzelliklerini tasarruf hakkına sahip olacaklardır. Bu makam Cenab-ı Hak, bu makamı Cenab-ı Hak Adem Ata ile Muhammed Mustafa arasındaki nebilere, resullere, onların varisleri yoluyla cümle insanlığa verme noktasında büyük bir gayret ve çaba sarf etmişlerdir. Hâle de sarf etmeye devam etmektedirler. Bu bağışın karşılığı canı canana vererek benim değil senindir demektir. Yani burada mürşid-i kamil pire teslimiyet dedikleri nokta bu. Diyor ki ben hak ile hak olacağım. Ne malı veriyor ne canı veriyor. Bunun anlamı ne biliyor musun? Ben bende kalayım. Sen yine de öbür tarafta var olanı bana ver. Yok öyle bir şey. Talip de zannediyor ki bütün varını toplayacak, götürecek, verecek. Bir korku düşüyor yüreğine. Cimri. Kainatı kazanacak. üç beş kuruşu kainata karşılık yapacak. Neye benziyor bazı taliplerin? üç beş hakkullah verip sanki piri ona mahkummuş gibi bir bakış açısıyla bakmaya benziyor. Onun için bunlar çok ince detaylı ayrıntılar. Bunlara da taliplerin çok dikkat etmesi lazım. Hak yolunda canı verenlere şehit denir güzel canlar.
Şehitliğin, şehitliğin biri ölmeden önce ölerek canı canana vermekle ya bu alemde dirilip elif olmakla, ikincisi hak yolunda canını verip, yani tamamen ölme noktası, hakka yürüme noktası dediğimiz noktayla olur güzel canlar. Üçüncüsü her ikisiyle de gerçekleşir. Örneğin İmam Ali ölmeden önce ölüp şehit midir? Şehittir. Yine bu yolda kanı akıtılarak şehit edilmiş midir? Yine şehit edilmiştir. Bakın iki şehitlik mertebesine de sahip olan şehit. İmam Hüseyin sırrı hakikat kapısında iki şehitliği en ağır bedelle göğüslemiş. Farkında mısınız? Sadece kendi canı değil, çoluğu, çocuğu, kardeşleri, yarenleri, sevenleri, gönlüne gönlü, gönüllerini onun gönlüne katmışlarla birlikte bunu yapmaktadırlar. Ne diyor Kur'an? Siz şehitleri öldü mü sanırsınız? Onlar Allah katında diridirler. Biz zaten Allah katında dirilmeye gelenleriz. Her gelen talip ölmek için gelmeli. Her gelen talip canı canana katmak için gelmeli. Garip bir şey. Talibin sigarası eksik değil. Talibin alkolü eksik değil. Ama aşk ile ihsan etmeye geldiği zaman hiçbir şey yok. Tırnağından, saçından, gezmesinden, kahve içmesinden tutun da tutun. Ama bir ihsan etmeye geldiği zaman elli lirasını vermeye canı gider. elli elli T L'sini vermeye canı gidenin canı kazanmasının mümkünatı yok. Sadece kendisini kandırıp oyalanmaktadır. Hazreti Ali, İmam Hüseyin, Hallacı Mansur, Seyit Nesimi, Pir Sultan Abdal gibi ölmeden önce ölüp hem zalimin kanlarını akıtmasıyla birlikte şehit olanlara ne mutlu ki onlar gerçek egemenlik diyarındadırlar. Cenab-ı Hakk'a vuslat yolunda Hakk'a yürüyenlere, şehit olanlara ölüler denmez. Yiyip, içip, gezip, tozup ama hak ve hakikatten haberdarı olmayanlar, evet bunlar gerçek ölü. Kısa bir yaşamı ebedi yaşama tercih eden adam aklında kıt olan adamdır.
Aklı kıt olan adamın da hakka vuslat etmesinin, hak ile hak olmasının mümkünatı yoktur. Şehitler diridir fakat bunu ancak ehli kamiller bilir. Yunus Emre çok güzel bir dörtlük yazmış. Sen canından geçmeden canı arzularsın, belden zündürü kesmeden imamı arzularsın. Canı vermeye korkan adam hakkın hakikatini istiyor. Şunu söyleyeyim. Şeriat kapısında yaşamak isteyene hiç kimsenin diyecek bir şey yok güzel canlar. Talip talep ediyorsa tarikatın gerekleriyle hareket etmek zorunda. Eğer ki marifeti istiyorsa çaba ve gayret ile, doğru bir yaklaşım ile net olan ilme ulaşması lazım. Hakikat ehli için zaten söylenecek bir şey yok güzel canlar. Ama sadece şunu söylüyorum. Ne istiyorsanız ne vermeniz gerektiğini bilmeniz lazım. Ben bir şey istiyorum ama hiçbir şey de vermeyeceğim mantığıyla gelen asla bunu elde edemeyecek, haberiniz olsun.